Ben senin ağzına sıçtırmazsam adam değilim.
Yendim. <laughs> Enayi.
Bak bak şimdi kimi çağırıyorum. Bak gel.
Kimi çağırırsan?
Seni biriyle vs attıracağım ben, gel.
Kim lan? Ama kütüphane oynarım abi. Asabına gelirse.
Tamam, kütüphane oyna, kütüphane oyna.
Tamam.
A few moments later.
Çocuk normalde e-sporcu. Hani e-spor turnuvalarına falan katılıyor mobilde.
He.
Tamam mı?
Bu mobilde.
Mobil mobil. E-spor.
Yalanın gözünü değil mi oğlum senin? Lan oğlum buna göre buna göre çocuğa bir şey diyor.
Yaşını maşını bilmiyorum.
Ebenin a**ı.
Adam Diyarbakır'da yaşıyor.
Diyarbakır'da yaşıyor lan. Koydum onu vuracağım. Bekle şimdi.
Niye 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 niye? Seni yendi diye mi?
Şunu ekleyeyim.
Oy!
Oha!
Oha!
Oho! Ebenin a**ı.
Oy!
Oğlum bu neyle oynuyor böyle Memo?
Oğlum. Dostlar selamlar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Uzun zamandır Ayı Kadir kışkırtma yapmıyorduk. Bugün Ayı Kadir kışkırtma videosu ile karşınızdayım. Uzun zamandır gelmemesi şerefine, güzel bir video gelmesi şerefine lütfen bir tane beğeni bırakmayı, abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın ama bunu videoyu izledikten sonra, beğendikten sonra da yapabilirsiniz. İzlerken beğendiyseniz like atın, abone olun, bildirimleri açın. Teşekkür ediyorum. Peki bugünkü konumuz ne? Memo, bugün ne olacağız? Hemen anlatıyorum. Arkadaşlar Kadir'e çok güzel bir kışkırtma yapacağız. Yine prodüksiyonları düzenledim. Aynı bir yapımcı gibi. Arkadaşlar bugün Kadir'le bir tane kütüphane V S'si atacağız, tamam mı? O kütüphane V S'sini atarken Kadir'e bilerek yenileceğim. Beni vursun, benimle dalga geçsin, benimle gülsün, eğlensin, her şeyi yapsın. Daha sonra Kadir'in karşısına bir tane e-sporcu çıkaracağım. Böyle Kadir'e sayı vermeyecek. Kadir'i yerden yere vuracak bir e-sporcu getireceğim. Ve çok deli manyak, çok keyifleneceğiniz, çok izlerken keyif alacağınız çok güzel bir video olacak. Haydi geçelim yavaştan bir V S M S bir şeyler bir şeyler, ondan sonra devam ki.
Gelmezsen gelme. Gel.
Hazır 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 Kadir. Hazır hazır V S gel V S.
Bir dakika, bir dakika sen. Ya uşağına kaydediyorum. Gelmezsen gelme. Ve sen giriyor.
Sesine soluğuna sıçayım. Duygusuz pezevenk, gel V S.
Oğlum adam
Hadi yanlış açtık la. Envanter açtım ya.
ne yaştı? Tamam bir şey olmaz oğlum. Burada da senin dişin şekere.
M yirmi dört diyorsun.
O fark etmez. Burada ben yeni sen oğlum. Çık hadi.
Hayır hayır hayır, devam ya.
Oğlum beni burada yeni. Yeni sen kardeşim.
Ben seni her türlü yenerim. Devam gel.
Sen beni her türlü yeneme. Oğlum sen dur. Bekle.
<laughs>
Dur oğlum. Bak şimdi. Ya lisansına sokayım.
Arkadaşlar V S'mize gir.
Lisansına sokayım.
La bir küfür etme ya, bir küfür etme. Ne ağzın bozuk bir yavşak oldun ya.
Tamam. Hadi sen oğlum kırayım.
Oğlum bak böyle yayın açıp kızlara yavşamaya benzemez ha.
Oo evladım ne?
<laughs> Nerede? Lan!
<laughs> Ben de kahve tanıyor Memo.
Ya ama bak bir şey diyeyim mi? Benim iki şey söylüyorum.
İki şey söyle usta.
Benim bilgisayarım bozuk.
Bana ne?
Oha!
Ulan yumruk çakacaktım ya.
<laughs> Oğlum sen bana yumruk çek bak.
Ben niye iki tane silah gelmiyor?
Bu videonun sonuna kadar sen bana bir tane yumruk çekersen ben sana on bin U C vereceğim.
Söyle Kur'an-ı Kerim.
He, atamazsan da sen vereceksin ama.
Tamam. Öyle bir dünya yok oğlum. İddiayı sen
Aa, hem ayranım dökülmesin hem gözüm seyirmesin ha.
<laughs> Enayi, enayi, enayi.
Bak Kur'an çarpsın. Kur'an çarpsın, önce ben vurdum. Kan çıktı. Kafam boşaldı anasını satayım. Cadde, caddelere sürükle.
<laughs> Keriz oğlum. Boşuna oğlum kado iki gündür üst üste şu oyunu. P U B G oyunu. He?
Oğlum neredesin?
Ay.
Oh lan.
Boşuna kado oğlum üç gün üç gündür üst üste P U B G oyunu he oğlum.
Ya hayır, bir de ben neden biliyor musun? Ben geçen benim araba ayağımı ezdi biliyor musun? O yüzden oynayamıyorum.
Nasıl araba ayağını ezdi oğlum?
Araba ayağımı ezdi. <laughs>
Aşağı in hadi iyi mi? Aşağı in hadi.
Yumruk atmayı bekliyor. <laughs>
<laughs> Enayi.
Oo.
Oğlum sen bugün eşek gibi olmuşsun ha. Vallahi sen bugün harbi eşek gibi olmuşsun.
Ama sen hayır, sen iyi oynuyorsun oğlum. Ben şu an normal oynuyorum. Bak sen iyi oynuyorsun.
Ya ben
Bugün ne oldu sana? He?
Oğlum ben oğlum o gün en son yenildim ya sana vs attıktan sonra yirmiye yirmiye kaç yenildim ben hiç hatırlamıyorum da.
Tamam.
O gün bugündür oğlum üst üste P U B G oynuyorum seni yeneceğim diye.
Oh ya oğlum nasıl vuramıyorum ben ya? Kafayı yiyeceğim ha şimdi.
Bak seni seni ayda yılda bir yeneceğim ya, onun için de kayıt aldım oğlum.
Kadir, bu V S'yi saymayak ya.
He. Niye?
Yeni yenisine geçek ya.
Yok oğlum yok öyle bir dünya, ayda yılda bir yenmişim oğlum.
Ya bu ne ya?
<laughs>
Allah Allah. Hile mi açtın oğlum?
He.
Oh yeah, mı you?
Seri tani ayo.
<laughs>
Hadi kafe tani memo. Bak! Bak yere kalıysan.
Ay.
Yere kalmasana.
Uçarak vurdum.
Memo söyle yeri yap yeri yap.
Aa!
Aa nedir oğlum?
Be! <laughs>
<laughs> Osman bak seni çizdim. <laughs>
Ne alaka geri zekalı.
Ne oğlum gerizekalıysan sen. Bizi konuş oğlum benimle.
<laughs> Neredesin oğlum?
Oğlum yeter yavaş oynasana Memo.
<laughs> Hayır hayır hayır, artık oynuyorum artık.
Ayıp sana ha.
Aa, oyunum takıldı. Oyunum takıldı, vurma vurma.
Nasıl oyunu takıldı?
Siktir. Yumruk atacak şerefsiz. <laughs> Kadir yapma Kadir.
Aa yanlışlıkla öldürdüm. Kur'an benim yanlışlıkla öldürdüm.
Hasti. Yumruk atsaydı on bin U C oğlum, şaka bir yana.
Vallahi atacaktım.
Oğlum benim oyunum takılıyor.
Ena Enayi sen zaten seni uçağında atladım.
Baba baba. Kendi kendine konuşuyor.
Ya.
Bak kendi kendine koşuyor.
Oğlum neredesin?
Kadir.
Peşinden koşturma bizi.
Koşuyor koşuyor.
E bak am oğlum sen ne gıcık bir oyuncusun ya.
Lan oğlum kendi kendine. Bak gene oğlum, bak yine yine.
Bu nerede sen?
Kadir bir dakika vurma bir, bir dakika. Oğlum.
Bana ne oğlum? Beni ilgilendirmez. Benim kaydım açıktır, benim anım aktır oğlum. Ben atarım atarım paylaşırım birimi. Yok öyle birini.
Tamam da sadece şey şey.
Bana ne? Mehmet Uğur'u yendim diye.
Baksana. Kendi kendine koşuyor. Bak.
Tamam olduğun yerde dur.
Koşuyor oğlum, koşuyor, vurma vurma.
<laughs> Akşak eden. Konuşma oğlum. Nerede sen?
Koşuyor abi. Ben abi bu bok gibi ya. Ben bilgisayarım bozuk abi.
<laughs>
Ben saymam bunu ya bu arada.
Beni ilgilendirmez. Bana ne? Ağlama oğlum, sana ağlıyorsan ya.
Tamam da bekle bir çözüm bulak, bir şey yap.
Oğlum. Aa.
Baksana sadece W'ye bak.
Aa.
Sadece W otomatik kendisi basıyor. Bak e,
Oğlum Memo boş konuşma, beni sinir etme. Adam akıllı oyunun oyna.
eli, elim W'de değil ama W'ye basıyor.
E benim W'sine koyayım. Hani oğlum oyunun takılmıştı?
Ya sen ne ama? Takılıyor işte bak, kendi kendine gidiyor.
Vallahi senin oyunun takılı eldeyken bana dokuz fark atın helal olsun. Yani dokuz yaptınsa helal olsun. Ben sana konuşayım.
Vallahi takılıyor la, bak kendi kendine gidiyor diyorum sana. Yalan mı atacağım?
Yalancı yalancı.
Geri zeka. E ben yalancı. E ben e ben.
E bana koy bak ebeme küfür etme hırremen.
Half of the match is over, and the red team is in the lead.
Ya bu nasıl bir oyun tarzı abi?
<laughs>
Bir dakika bir dakika bir dakika, şu klavyeyi bir halledeyim.
Tamam. Nerede sen?
Bir dakika klavyeyi yapıyor. Oğlum mal mısın? Yapma, yumruk atma.
Bir dakika bir dakika.
Oo.
Oy! <laughs> O numara vurdu
Kadir e ben lan.
Sen oğlum bak ebeme küfür etme. Kovarım sana ha. Kovarım sana.
Bak bak bak. Oğlum kendi kendine bunun bir çözümü var mı ya? Oğlum Discord'da kimse yok mu ya?
Ölmüyor ölmüyor.
<laughs> Ya sen ne gerizekalısın Kadir ya.
Sen sen oğlum geri zekalı.
Oyunum takılıyor, oyunum oyunum.
Bir de kafe teniyor Memo. O tava girsin. O tava girsin.
Bak bak altı aldı. Kadir dur, Kadir altı aldı, vurma.
Ve Kur'an atıldı.
Altı al, vurma. Altı aldı.
Vurmadım ki.
Vurdun mu?
Yok.
Sen vurmuşsun şerefsiz. Ya bak oynadın oyununa. Şimdi ha. Ya.
<laughs>
Ah, Kadir sen
Enayi enayi. Emnem hırremen.
adam gibi oyna diyeceğim de sen normal oynuyorsun. Benim bilgisayarım takılıyor. Benim bilgisayarım takılıyor.
Oy. Gitarına başlat. on sekiz on üç oğlum ilk kez Memo bu kadar fark attım. İlk kaydı.
Kaydı kay, kaydı kapattım, kaydı kapattım.
Ben, ben kapat, bana ne kaydı kapattım? Ben hayata kapatmam. Ben bu videoyu paylaşırım sana söyleyeyim. Memo koydum diye paylaşacağım bu videoyu. Yeri yap, yeri yap.
Ee, bana bak bak, aa mal işte bak, elim ayağım havada bak, elim havada bak, bak elim havada.
Hmm, bırak yumruk vurayım.
Yumruk atamazsın oğlum. Yumruk on bin U C dedim.
Oğlum ucami alırım ben sana söyleyeyim.
Kendi kendine gitmiyorsa bak kendi kendine gidiyor. Hiçbir şey yapmıyorum şu an. Oyunum bozuldu.
Bana ne oyunun bozuldu? Ben gerek o yumruğu atayım, on bin ucami atmasan sana bile vuruyor.
Var ya oyunum bozuk gene seninle başa baş gidiyorum. Ezik.
Hadi oğlum sen benimle, ben sana yumruk atmanın peşinde olmasam bana başa baş gidemezsin.
Bak ah ah gitti gene oyun gitti.
The red team in the
Bak görüyor musun? Gene gitti oyun.
Benim oyunum bak, benim oyunum. Benim oyunum nereden çıktı?
Ne ne yapsam düzelir?
Ne diyeyim ben ya?
Kadir ne yapsam düzelir bu ya?
Yerinde bekle, silahını bırak.
Bıraktım zaten. Baksana.
Ben de biliyorum.
Vurma bari şerefsiz, çözelim şu sorunu çözelim.
Öyle bir dünya yok. Öyle bir dünya yok. Öyle bir dünya yok.
Baksana duvara yürüyor, duvara duvara.
Öyle bir dünya yok.
Bak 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 gördün mü? Bak takıldım al bak.
Ama öldüreydim ha.
Sen bana yumruk atınca düzeliyor ama sanki. Bak gene gitti. Bak gene gitti.
Oğlum beni görünce gidiyor. Sen ne ayaksan oğlum, yalancı. Memo seni yumrukla öldürmem lazım. Ama sen tek iyisen abi, niye tek iyisen? Oo ama tek iyisen. Bak tek yiyorsun. Tek yeme, tek yeme.
killing spree for the red team.
Oo, oo. Çok basit oldun Memo ya. Ama
Kardeşim bak ben sabahtır sesim de gelmiyor değil mi? Sabahtır konuşuyorum burada sesim de gelmiyor.
yok sesi gelmiyor.
Bilgisayarım bozuldu benim ya.
Yerim bozuldu. Falan yavradı. Eee, hırremin. Ya oğlum sen, ben yendim ki seni enayi.
The blue team doesn't have a lot of time left.
Abi ben bilgisayarım bozuk. Ben kabul etmiyorum Kadir. Bak hareket bak bak klavyeye basıyorum.
Bana ne, neyi kabul ediyorsun?
Bak görüyor musun bak.
Bak tamam da benim kaydım açıktır. Benim,
Klavyem çalışmıyor. Mouse'la oynuyorum sadece bak. Sadece mouse var.
benim kaydım açıktır kardeşim. Benim kaydım açıktır.
Tamam kaydın açık da kaydın. Senin kaydın da belli değil mi anasını satayım?
Ben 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 şey yaparım kardeşim.
Ya senin oynadığın oyunun.
Konuşma oğlum, hırremin.
Ya bekle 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 ben bak bekle bekle çık çık. Ben senin ağzına sıçtırmazsam adam değilim.
Yendim. <laughs> Enayi.
Bak bak şimdi kimi çağırıyorum. Bak gel.
Kimi çağırırsan?
Seni biriyle vs attıracağım ben gel.
Kim lan? Ama kütüphane oynarım abi, asabına gelirse.
Tamam kütüphane oyna kütüphane oyna.
Tamam. Dur bir icgara küfleteyim birimi.
Üflet bekle.
Çakmağım nerede? Bir dakika.
Alo Osman.
Alo.
Geçti mi bu hesaba? Tamam tamam tamam.
Efendim abi.
Hazırsın değil mi? Sıkıntı yok.
Hazırım abi.
Bak oğlum Kadir'e Kadir'e bir tane sayı vermeyeceğiz.
İçinden geçeceğim.
E-sporcu diye boşuna seni kiralamadım. Sana para vermedim ha. Tamam mı?
Bende bende abi.
Bak seni boşuna kiralamadık, onun ağzına sıçıyorsun.
Bende sıkıntı yok.
Anlaştık mı?
Mermi attırmayacağım.
Mermi attırma. Kaydını aç. Senin de kaydın olsun. üç kayıt olacak. O da kayıt alıyor. Ağzına sıçacağız. Bir tarih yazacağız. Tamam mı?
Tamam abi, bende sıkıntı yok. No problem.
Seni şimdi odaya, odaya davet ediyorum. Tamam haydi bay bay. Bekle Kadir. Bekle Kadir. Bekle Kadir.
Alo.
Baktım, kalktım bir cigara.
Kadir.
Alo. He.
Gel, ça çağırdım çocuğu.
Tamam, çocuk kimdir?
Ben sen gel gel beni yendin değil mi sen? Gel.
Tamam. Senin yerinde mi oğlum?
Gel.
Kütüphane olsun ha.
Gel. Kütüphane kütüphane gel gel.
Bir kalktım bir cigara yaktım. Eski resimlere baktım. Gelmesen gelme.
O arada yükseliyorsun ya.
He.
Oradaki ses tonunu s- <laughs> Şimdi karşındaki çocuk kim biliyor musun Kadir?
Detone oluyor. Ben sana koyayım. Detone oluyor. Bu kim oğlum?
Kim biliyor musun? Tanırsın belki.
Aa kim? Oğlum ben bu ne ara? Bir dakika da. Bir dakika bir dakika ondan konuşayım.
He.
Kimdir? Oğlum ne zaman geldi?
Devam et. Sadece oyun oyna. Bak sana, sana sayı verdirmeyeceğim. Çocuk e-sporcu, gittim parasıyla kiraladım. Sırf senin ağzına sıçsın diye.
Bu bizim Agare'dendir, Agare'den. Kimdir bu?
Tamam işte tanıyorum ben onu. Bak para verdim sırf senin ağzına sıçsın diye. Hadi bakayım.
Kim seni tanıştırdı bu hırrımınla?
Oğlum internette internetten kiraladım ben bunu.
Oğlum bu Agare'dir. Ben bunu nerede? Oğlum ben bunu tanımıyorum ama.
Tamam kiraladım işte ben bunu. İnternette bir tane sayfa var. Öyle kiralayabiliyorsun. Hadi lan Lego.
He.
Hadi lan Osman.
Osman? Osman ne alaka oğlum?
Pardon aklım Osman'a gitmiş. Hadi lan Ahmet, Ahmet, Ahmet de çocuğun adı.
Osman'ın
Hadi Ahmet hadi. Bak senin ağzına tükürecek, ağzına ağzına.
ağzıma Osman ki.
Galiba aşağıda ya. Aşağı yok oğlum, aşağı yok. Aynı kurallar üst. Merdivende ne işin var bizim tarafta? Hadi hadi Ahmet, hadi Ahmet şunun ağzına sıç. Bir canı var, bir can. Can basıyor. Sağ altta yana yatıyor, can basıyor sağ.
Oğlum susana.
Ah lan oğlum.
<laughs> Enay enay enay.
Kado ben bir de buna iki yüz elli lira para verdim ha.
Oğlum iki yüz elli milyon niye bana vermedin, gittin ona verdin.
Senin ağzı, sen çünkü beni çok sinir ettin kardeş.
Bak bu da aşağıdan geliyor, oynamıyorum.
Aşağı varmış, aşağı varmış. Ahmet öyle yazdı bana.
Ama şimdi var ya oğlum.
Helal, helal Ahmet, helal Ahmet, helal Ahmet. Hadi.
Abi bu nasıl sen sen de aynı takımdasın. Seni öldürmeye gelirim ben de.
Ben, ben, yo ben izleyicideyim.
<laughs>
Helal Ahmet.
Harbi. Ona söyle oğlum, ona söyle şey olmasın.
Bravo Ahmet.
Aşağı yok söyle.
Aşağı, aşağı yok diyor ama aşağıdan geliyor Ahmet, haberin olsun.
Yalan atıyor, aşağı yok söyle ona.
O mal beni nereden duysun çocuk? Deli misin? Öyle konuşuyorum ben kendim.
E oğlum sen nereden?
Ben spiker gibi konuşuyorum ya.
Ben bunu araştırayım ya. Bu kimdir ya? Kıvanç abiye bir yazmam lazım. Oğlum bu çok ince gösteriyor. Ya Memo senden de ince gösteriyor.
Bir şey diyeceğim ben. Oğlum çocuk normalde e-sporcu. Hani e-spor turnuvalarına falan katılıyor mobilde.
He.
Tamam mı?
Bu mobilde.
Mobil mobil. E-spor.
Yalanın gözünü değil mi oğlum senin?
Lan mobil gerizekalı, ne yalan atacağım?
Yok yok. Eski resimlere baktım.
Sen beni yenersin he oğlum. Hadi yen bakayım. Yen.
Oğlum kendine güvenmiyorsun ki. Sen kendine güvenmiyorsun. Git milletle bizi papaz ediyorsun.
Oğlum ben hayır ben bugün kötü oynuyorum maalesef. O yüzden adamı gittim. Oğlum iki yüz elli T L para verdim la Kadir.
Memo boş bir adamsan birim yanlış anlama.
Niye? Ne alakası var oğlum? Deniyor.
Vallahi boş bir adamsan. Ben sana uyuz oldum yine oğlum.
Ben de sana uyuz oldum. Oy!
Oğlum onu uy.
Helal oğlum.
Oha!
Ne oldu, sayı alamıyorsun? Kaça kaç la? Ben altıya bir mi?
Oy.
Ahmet'e diyeceğim o bir sayıyı verdiği için ağzına sıçacağım.
Aa, oo. Şimdi oğlum harbiden oğlum çocuk çok tehlikeli oynuyor ha.
<laughs>
Oha. Oğlum bizi mekanımıza soktu. Oğlum ama git bunu uyar biraz oğlum sayı versin lan.
Yok.
Oğlum bu öldürüyor beni oğlum.
Ben ona dedim ki bir sayı bile vermeyeceksin. iki yüz elli lirayı boşuna vermedim.
Bir sayı verdi.
Bir sayı bile vermeyeceksin dedim ona.
Oğlum iki yüz elli çocuğun hakkı beş milyon değil.
Harbi. Bak gene öldü bak.
Vallahi sen hakkı <laughs> Paralarını bana at onun. Atma lan değil parasını atma bana.
Oğlum ben sana günahımı atmam lan şu saatten sonra. Ağzıma sıçtın la benim T D M'de.
<laughs>
Helal oğlum.
Oha! Oğlum bu kaç yaşındadır? Memo oğlum buna göre buna göre çocuğa bir şey diyor.
Yaşını maşını bilmiyorum. Adı Ahmet.
Ebenin ammi.
Diyarbakır'da yaşıyor.
Diyarbakır'da yaşıyor lan. Koydum onu vuracağım. Bekle hele şimdi.
Niye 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 niye? Seni yendi diye mi?
Şunu ekleyeyim.
Oy!
Oha!
<laughs> Oha!
Oho!
Oğlum adamın çocuğun elinde küçük kana. Oy!
Oy! Oğlum bu nasıl oynuyor lan?
on ikiye iki.
Anasını avradını. Oğlum oyundan çıkasım geldi ya.
<laughs>
Ebesinin nikahı. Oha.
Oğlum Ahmet ölme ya. Ölme lan.
Oğlum koyayım on iki kez beni öldürmüşsen ne konuşsan?
Oha o. <laughs>
Oha! Ebenin a**ı. Oğlum bu nasıl oynuyor Memo?
Ya ya sen nasıl Memo'yu yen bak.
Oh.
Sen nasıl Memo'yu yenersin izle oğlum.
Oğlum. Memo'yu tokatlarım. Oğlum nerede bu? Oha Memo.
<laughs>
Oğlum bu çocuk delidir koyayım. Namusuma delidir.
Oho Ahmet.
<laughs> Ama neymiş?
Ahmet. O kadar geriye mi çıkacaksın gerçekten he?
Aa benim silahımda desen var.
Oğlum niye o kadar geride bekliyorsun?
Sana ne oğlum? <laughs> Kaçın.
Çocuk yeniyor bu arada, gelmez ki. Ben ona yen yeter dedim. Bekle orada. Bekle la Ahmet anasını satayım.
Bunun am bu çocuk çok şeytandır ha.
<laughs> Oy!
Ebenin Oğlum bu neyle oynuyor böyle Memo?
Oğlum. Oha!
Hırremen bu nasıl oynuyor?
Allah! Oğlum iyi oynuyor ha, şaka bir yana.
Harbiden çocuk çok sağlam oynuyor Memo.
Oo, oo.
Oo!
Oğlum tekliyle onu nasıl vurdu bu? Bak bak.
O ne değil oğlum? Tektiyle beni nasıl vurdu anasını satayım?
<laughs> Niye alttan gittin vurdun çocuğa? Gevşek yavşak pezevenk.
Oo! Oğlum tabancayla tek attı bana ha.
<laughs> Arbaleti var. Kado arbaleti var kardeş.
He. Arbaleti var. Bizim de gerozamız var. O su şey Memo.
Gel, gel, gel o zaman. <laughs> Kado sana info vereyim mi? Yardımcı olayım.
Ver ver.
Önünde daha base'de bekliyor.
Ver oğlum niye?
O arbaleti var ya, önündeki kitaplığın arkasında.
Silah Kur'an.
He he orada. Bak kaçtı, geri kaçtı, basaya kaçtı, basaya kaçtı.
Oğlum Kur'an.
Kaçıyor, ortaya doğru gitti. Sen gidiyorsun.
Ortana koyarım şimdi ya.
Sen gidiyorsun. Aha oradaymış lan.
Ortadadır he. Oy.
Oo oğlum bu çocuk değdi değdi, parasına değdi.
Oy.
Boşuna vermemişim o parayı ben buna. Bak gene alttan gitti.
Bana tava fırlatsa onu vurarım.
<laughs> Arkanda, arkanda.
<laughs>
Buradan sonra çevirebilir misin Kado acaba?
Yok. Ama sonuna kadar mücadele ederim bilirsen.
Aha! Ah lan!
Sonuna kadar mücadele ederim.
Ah lan!
Sonuna kadar mücadele ederim usta.
Lan niye yaklaştın? Niye yaklaştın? Vuramazsan öldün.
Ya yerinde durmuyor ki. Ananın. Oğlum bunu kurt var yerinde durmuyor.
Oo.
Oğlum bu değişik değişik çarpılmış çarpılmış hareket edeyim Memo.
<laughs>
Namusuma çarpılmış çarpılmış hareketler edi.
El ayağı birbirine girir.
Bir dakika bir dakika. Bir dakika. Bir dakika bir dakika. Bir dakika. Oğlum sen, sen koyayım sıkıntılıysan.
Hadi, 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 hadi bir tane daha.
Konuşacaktım onunla ne kadar güzel ya.
Helal lan Tospa Osman. Helal lan ya.
Ya o ne alaka bir dakika le. Bu işin içinde de o çıkarsa namusuma kitabıma var ya onun.
<laughs>
Alo.
Lego konuş bir Lego.
Alo.
Alo.
<laughs>
Aa, kimsen oğlum sen?
Sen a- bana laf yapıyormuşsun, yok gel birebir falan.
Mama bu kimdir?
Osman.
Oğlum kimsen koyayım?
Beni tanımadın ya, ayıp sana.
La oğlum sesin yaptığı gibi geliyor.
Osman oğlum. Osman. <laughs> Bizim Oso Oso.
Bizim Oso'dur. Oğlum her taşın altına niye sen çıkıyorsun? He?
Sen hani babamı arıyordun ha?
Her taşın altına niye sen çıkıyorsun?
Ne oldu? Ne oldu? Tavaladım seni.
Her taşın altına niye sen çıkıyorsun? Senin götüne
Ya.
Tavaladım seni. Ne oldu?
sik sokarım ha, beni sinir etme.
Tavaladım.
Aa, Oğlum niye her şeyin altından sen çıkıyorsun?
Sen kimi yeniyorsun? Sen kimi yeniyorsun oğlum ha? Bizim arkamızda
Ha? Hayırdır?
Oğlum seni yeniyorum.
kardeşlerimiz var. Hırrı mı? Ha.
Hadi oğlum konuşma
Ha.
Bir gün bir gün kötü oynuyoruz diye.
oğlum. Kovarım sana şey kardeşlerine da beni aciz etme.
<laughs> Bir gün kötü oynuyoruz diye. Ha.
Sen bir gün kötü oynadın, ben her gün kötü oynuyorum. Beni şimdi sinir ettirme.
Hadi.
Sen Mehmet abimi yeniyorsun ha?
Boş ver, boş ver. Odadan attım odadan.
Nereye gitti? <laughs>
Arkadaşlar bu videoluk bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Değişik, güzel, keyifli bir video oldu. Allah'a emanetsiniz. Hoşça kalın. Bay bay.